Ronaldo şimdi. Ronaldo orta, adama Traore vuramadı. İbrahimovic. Yok artık. Yok artık. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar FIFA Mobile iki bin yirmide Milan Rebuild serimizin dördüncü ve final bölümündeyiz arkadaşlar. Eğer bu video bin beğeniyi geçerse, zaten geçer. bin beğeniyi geçtiği anda arkadaşlar artık zaten o kadar kötü haldeyiz ki. Yani hiç kimse like atmadığı için bin beğeni istiyorum. Yani artık atarsınız diye düşünüyorum. bin beğeni de atın arkadaşlar. Artık hani istediğimiz like'lar gelmedikçe ben rezil olmaya başladım millete. Dışarıdan geliyorlar, adamlar ilk defa izliyor. bin beğeniyle bile gelmediğini görünce yani gerçekten ben rezil oluyorum. Her neyse arkadaşlar, bin beğeni gelirse yorumlarda en beğenilen serinin yepyeni bir bölümü gelecek ve şimdi gerçekten final bölümüne yakışır. Muazzam bir transfer alacağız ve eğer teki tek modunu da maçını da kazanırsak oraya da tekrardan müthiş bir transfer yapacağız. Bu arada bugün yirmi nokta sıfır sıfırda Nimo T V'de canlı yayınım arkadaşlar. Açıklamadaki linkten ve yorumlardan gelebilirsiniz. Çok eğleneceğiz. Kesinlikle gelin. Güzel bir canlı yayın olacak. Onu da söyleyeyim. Hemen arkadaşlar transferimizi yapacağız. Transferimizi yaptıktan sonra da teki tek maçına gireceğiz. Maçta kazanırsak çok daha güzel şeyler yapacağız. Bayağı bir coin harcayacağız arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz şeyler yapacağız. Hemen arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde transferimizi yapalım. Transferimiz inanılmaz bir oyuncu olacak. Tam finale yakışır bir transfer olacak. Yani sırf bu transfer için de sizlerden like atmanızı isteyebilirim. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Efsane serilerden haberdar olun. Hiçbir seriyi kaçırmayın arkadaşlar. Hemen buraya yüz bir yazıyoruz. yüz bir yazınca tahminler var mıdır? Ya zaten thumbnail'da falan görmüşsünüzdür arkadaşlar ama hani bazı inanmayanlar falan varsa diye alıyorum arkadaşlar. Cristiano de Ronaldo'yu da Milan'a transfer ediyoruz ya. Gerçekten inanılmaz. Bu arada bu seriyi birinci bölümden itibaren izleyin. Gerçekten mükemmel bir hikayeli bir seri gibi. İnanılmaz oldu gerçekten. Onun da oynatma listesini ben yaptım zaten. Kanaldan bulabilirsiniz. İ butonuna falan da eklerim. Her neyse arkadaşlar otuz beş milyon altı yüz altmış sekiz milyon coins'e, oha fazla abarttık. otuz beş milyon altı yüz altmış sekiz bin coins'e Cristiano Ronaldo'yu şu anda transfer ettik. Ve arkadaşlar gerçekten bu adama bu coins değecek mi? Birazdan göreceğiz ki değecek. Bu, bu adamın bu kartını ben hiç kullanmamıştım bu arada. Hani bu, bu Ronaldo'yu ben hiç kullanmadım oyunda. sekiz gende boost'u varmış. Hemen arkadaşlar boost'unu yükseltelim. Çok daha iyi bir hale sokmak istiyorum. on gen boost yapmak istiyorum. Şut boost'unu arkadaşlar hatta on bir gen yapacağım ya. Çok güzel şut çeksin istiyorum ya. Gerçekten şut çeken oyunculara hasret kaldım. Gerçekten hasret kaldım. İnanılmaz şut çekmesi lazım şu anda. Ve dediğim gibi eğer bu maçı kazanabilirsek arkadaşlar iyi oynayan oyuncuların muazzam kartlarını alabiliriz. İyi oynayan oyuncuları çok güzel bir şekilde yükseltebiliriz. Gerçekten inanılmaz şeyler yapacağız arkadaşlar. on iki gene kadar yükselttim bu arada şut boost'unu arkadaşlar. Tam on ikiye kadar yükselttim. Bakalım Ronaldo'nun şu anda şutu ne olacak, nasıl olacak ona da bir bakalım. Yakında şu üç yüz seksen bir milyonla beraber muazzam bir seriye başlayacağız zaten arkadaşlar. Merak etmeyin ki daha da fazlası olacak. Şut özelliği yüz otuz yedi oldu. Oha, şut gücü uzaktan şut yüz kırk yüz kırk neredeyse, inanılmaz oldu. Abi ben bu hesapla şu anda teke tek oynamak için sabırsızlanıyorum. Gerçekten inanılmaz olacak. Dediğim gibi iyi oynayan oyuncularla beraber daha da yükseltebilirim iyi oynayan oyuncuları videonun sonunda. Bakalım neler olacak arkadaşlar. En az üç gol atmaya çalışacağım şu anda. Evet arkadaşlar, bizim takımımız yüz on beş iken ve sonunda gördüğünüz gibi Ronaldo'yu aldık ve rakibin takımı yüz on sekiz yani yüz doksan kim ya? Firmino'su falan var. Gerçekten inanılmaz zor bir maç olacak. Bakalım inşallah kazanabiliriz arkadaşlar. Yani gerçekten nasıl daha zor rakip gelebiliyor Aklım inanılmaz almıyor ama ya, ya Adama Traore'ye. Hadi adama. Adama Traore orta. Ronaldo vur lan. Ronaldo takıma geldiği gibi inanılmaz bir başlangıç yapıyor. yüz bir gen haliyle muazzam bir gol atıyor. Frank Kessie şimdi. Hakan Çalhanoğlu koş. Ver direkt pasını abi çıkmadan. Zlatan İbrahimovic. Sen zaten gol makinesisin. Sen bu golü kaçırmazsın. Hadi İbrahimovic. Hadi İbrahimovic. Adama Traore yapma ya. Hadi be. Abi o top nasıl direkten dönebildi? Ya gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Lütfen o topu alabilir miyim? O topu almam lazım. Lütfen alayım. Lütfen alayım. Çok güzel abi. Bu Pope var ya, inanılmaz bir kaleci arkadaşlar ama ben hata yaptıkça yapıyorum yani. Gerçekten hata yapmaya çalışıyorum resmen. Pope al o topu, helal olsun abi. Pope gerçekten iyi ki transfer etmişiz. İnanılmaz bir adam. Gerçekten helal olsun. Frank Kessie şimdi. Hakan Çalhanoğlu. Pogba. Paul Pogba. İbrahimovic koş. Helal olsun. Koş lan. Hadi. Aç, aç ortanı. Ronaldo vur. Ronaldo vur. Ronaldo vursana. Ya sen Ronaldo'sun, sen yüz bir gensin. Pogba. Hakan Çalhanoğlu koş. Hakan Çalhanoğlu. Orta. Orta kafa Ronaldo hadi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo geldiği gibi iki tane kafa golü attı. İnanılmaz bir şeysin sen Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo yemin ediyorum yargıda atıyor. Ronaldo yargıda atıyor şu anda. Gerçekten Hakan Çalhanoğlu asist yaptı bu arada. Bu ikili var ya, gerçek hayatta birleşse baya güzel şeyler olabilir. Gerçekten inanılmazlar. Arkadaşlar şu anda da gol yedim. Vallahi hiçbir şey fark etmedim. Hiçbir şey konuşmuyordum da zaten farkındaysanız. Pope o golü nasıl yedim bilmiyorum ama normal bir şeyle gol yedik arkadaşlar şu anda ve moralim aşırı derecede bozulmuş durumda. Firmino asisti yaptı. Rakip güzel de bir gol attı. Ben şöyle bir sinirleneyim arkadaşlar çünkü geçmedi yani, golü izletti. Gerçi ben de izletiyorum galiba ama her neyse. Şimdi Ronaldo abi, bu maçı inşallah alırım bu arada. Ronaldo, Adama Traore, Ronaldo. Abi yapma be. Gerçekten yapma be. Hadi abi hadi. Yani tam gole gidecek yer ilk yarı bitti. İlk yarı iki bir bitti arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda neler olacak hep beraber göreceğiz. Hernandez'den mükemmel bir defansif müdahale. İlk defa Hernandez'den defansif müdahale görüyorum. Yani gerçekten bu maç çok kötü oynuyordu. Hakan Çalhanoğlu şimdi. Hakan kendisi mi atacak? Hakan Çalhanoğlu bir gol bir asistle inanılmaz bir performans sergiliyor. Hakan Çalhanoğlu neler yapıyor arkadaşlar. Bu maçın yıldızları Ronaldo ve Hakan Çalhanoğlu. Gerçekten tebrik ediyorum. İnanılmazlar ya. Pope! Pope'yi açtığım gibi abi çok güzel bir plase vurdu ve üç iki oldu. İnanılmaz oluyor arkadaşlar. Ben kaçıyorum, rakip kovalıyor. Kaleciyi açmasaydım da vurur muydu acaba? Açtım diye mi vurdu bilmiyorum ama çok akıllı bir ve hızlı kararla çok güzel bir hareket yaptı. Bakalım maçın devamında başımıza neler gelecek. Umarım maçı kaybetmem yani. Bir zahmet kaybetmeyeyim. Bu maçı almamız lazım. Hadi bakalım. Hernandez şimdi. Hakan Çalhanoğlu'na geçmedi top. Rodriguez'de şimdi. Çağlar, Çağlar yapma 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 Çağlar, ne yapıyorsun? Offside. Offside, işte budur offside. Yemin ediyorum çok korktum. Çağlar ne yaptın öyle?
Çağlar Söyüncü bir güzel bir pas gelir mi oradan? Gelmedi. Garip bir yere attı topu. Kesi. Verdi pasını Adama Traore. Adama Traore. İbrahimovic. Kesi. Vurun. Vurmayın. Vurma vurma oğlum. Lan vurmayın. O free kick olsun ya. Abicim vurmayın, free kick olsun ya. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bu oyuncular. İnanılmaz ötesi oyuncular var ya. İbrahimovic vuramadı. Ya vurmayın da free kick olsun. Hakem avantaja bırakmış ne güzel. Gerçekten inanılmaz ya. Neyse yapacak bir şey yok. Çağlar Söyüncü şimdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo bir de asist yapabilir mi? Yapamaz. Yapamaz tabii, yapamaz. Aha. Ronaldo şimdi. Ronaldo orta. Adama Traore vuramadı. İbrahimovic. Yok artık. Yok artık. Abi ner lan, orta sahadan vursaydın. Düşsenize gol olduğunu. Keşke gol olsaydı ya. Adama Traore. Ronaldo. İbrahimovic al topu. Abi işte FIFA'nın gerçekçiliği arkadaşlar. Gerçekten İbrahimovic'in yaptığı hareket çok iyiydi. Ve bu hareketten sonra da maçı üç iki kazanmış olduk. Gerçekten İbrahimovic İbrakadabra ya. Gerçek hayattaki hali. Bir tek onun, o zaten ceza sahası dışından vurur. Helal olsun gerçekten İbrahimovic'e. Arkadaşlar zaten final bölümü olduğu için çok da fazla transfer yapmaya gerek yok. Videonun başında muazzam transferimizi yapıp güzel de bir tek tek maçımızı oynadık. Ama her videonun sonunda siz benden coins'le paket açmamı istiyordunuz. Ben açmıyordum. Bu videoda açalım çünkü bu videonun sonunda transfer yapmıyoruz. Bari coins'le paket açalım dedim. Ve hemen birkaç bin coins'le paket açalım. Tam bir milyon coins'lik paket açılımı yapacağım. Eğer elit çıkmazsa hiçbir şey yani çıkmazsa yok ya. Çıkacak ya. Çıkacak diyorum arkadaşlar işte. Çıkmazsa bilememiş olurum. Hadi bakalım ilk paketten. Beşiktaş'ın yeni transferini çıkardık. Tabi Sergen Yalçın istemiyormuş bu arada ama ben Rebuild'da bu kadro ile veda ediyoruz. Milan'a bu seride Ronaldo'yu transfer ettik. Adama Traore'yi transfer ettik. Pogba'yı ve Çağlar Söyüncü'yü transfer ettik. Gerçekten çok güzel transferler yaptık. Ronaldo zaten yargı dağıttı. İbrahimovic'in rovaşata şutu gerçekten inanılmazdı. Başladığımızda İbrahimovic'in biliyorsunuz normal kartı vardı. Burada Rebic vardı. Burada Samuel Castillejo falan vardı. Kadro çok gelişti. Burada da Donnarumma vardı bu arada. Her neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum bak, unutmayın bunları. Etrafta çıkan videolardan falan abone ol butonundan falan abone olabilirsiniz. Videolara gidebilirsiniz. Oynatma listesinden de seriyi baştan sona izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Unutmayın ve bay bay.